Cevher Bey, acil kan lazım.
Ne kadar istiyorsanız alın.
Hiçbirinizin kan grubu tutmuyor.
İmdat daha durur musun? Koş kan bul. Dayımın durumu kötü mü?
Ameliyatı iyi geçmiş. Odaya alındı. Ama çok kan kaybetti. Yeterli kanımız olmazsa sıkıntıya gireriz.
Efendim, doktor arkadaşlar pilot beyefendinin durumunun iyi olduğunu, ameliyata alındığını söylediler. İleriki hayatında bir uçuş problemi yaşamayacağını düşünüyoruz.
Çıkınca haberim olsun.
Efendim, Tuncay Bey'i arıyorum, ulaşamıyorum. İşini safsaklıyor diye ihbar etmeyeceğim ama
Ee Hüsnü?
Zaza dayı ağır yaralı hastanemizde.
Kim vurmuş Zaza'yı?
Cevher Bey'i çağırayım, tafsilatını kendisi anlatsın.
Çağır Hüsnü. Tuncay ne var ne yok?
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
Sağ ol. Her şey dediğim gibi değil mi?
Çalışıyoruz efendim. Telefonlarımız dinlendiği için daha tafsilatlı konuşamıyorum. Ama merak edecek bir şey yok.
Tamam Tuncay.
Beni değil, İbrahim'i muayene et Burçin hemşire.
Sizin tansiyonunuz yüksek çıkıyor.
Kadınların elini tutunca yükselir benim tansiyonum. Hatta şekerim.
Bir şey yok değil mi hemşire hanım?
Tansiyonu yüksek Tuncay Bey.
Bir şey olmaz.
Tuncay'cığım, bizi biraz baş başa bıraksan bu tansiyon düşer.
Burçin Hanım, dışarı çıksan.
Sen çıkacaksın, Burçin Hanım kalacak.
Ben daha iyi tansiyon düşürürüm Fikret Bey.
Tadım kaçtı. Zaten İbrahim'e de üzülüyorum. Demedi deme. İbrahim yataktan kalkar kalkmaz sağa sola saldırır.
Saldırsın, ne güzel olur. Gider Ersoy'u öldürür işte.
Murat öldü mü?
Gerek ki öyle. Ama onunla uğraşacak zamanımız yoktu. Dayı kaptığımız gibi çıktık.
Ben size demedim mi Zülfikar'la ilgilenin diye?
Dedin demesine de biz adama bir şey yapmadık. O geldi bizim mahremimizin yüzünü çizdi gitti.
Cevher.
E Ersoy'un adamıyla uğraşmayacağız da kiminle uğraşacağız? E gebermediyse de ben gebertirim.
Ya Zaza ölürse?
Allah etmeye.
Zaza iyileşsin, sizinle konuşacağım.
Çalıştır, gidiyoruz.
Buradan alsaydık işte abi.
Burnun kırılınca kafan çalışmaya başlamış. Ama Ünsal bulaşmak istemiyor. İleride alacağız. Daha çok adam öldürmeden alacağız.
Seçimlerde ne yapacaksınız Haşim Ağa?
Türkiye'de bin dokuz yüz elliden beri oylar gizli, tasnif açık Ünsal Bey.
Ağalar da mı demokrasiye geçti Haşim Ağa?
Biliyorsunuz, aşiretimiz her bölgede ayrı aday desteklemekte. Tek bir parti yok bizim için.
Senin güçlü olduğun yerlerde bizim birkaç tane arkadaşımız var.
Arkadaşların koruculuğa karşı mı, devamından yana mı?
Buna milletvekilleri karar vermeyecek. Biz vereceğiz. Karşı olan da vardır, destekleyen de. Siz onlara bakmayın. Dediğimizi yapın yeter.
Hepsine söz veremem. Ama seni de kırmam.
Ersoy'un da mı listesi var?
Muhtarların cebinde liste var. Ulubey'in listesi olmasın mı?
Doğru söylüyorsun. Bizimkiler burada yazıyor Haşim Ağa. Bir duyum aldım. Sen benim dostumsun. Söylemezsem olmaz. Memati Baş, Haşim Ağa'yı indireceğim diyormuş. Sağda solda.
Haşim Ağa denizde gemi. Üç beş dalgaya batsaydı çoktan batardı. Ben onların kalemini kırmışım. Varsın biraz daha dalgalansınlar.
Ağam arabayı durdurdular. Arkadakiler gelmiyor.
Hayırdır memur bey? Bu adamları niye tutuyorsunuz?
Arama yapılıyor.
Abi ne yapıyorsun polis?
Polise sıkacak değiliz. Yürü.
İn arabadan.